Poyraz, anneciğim sen nereden geliyorsun?
Oyuncakçıdan.
Oyuncakçıdan. Ne aldın sen oyuncakçıdan? Aa, Poyraz gidip bir şeyler almış oyuncakçıdan. Poyraz sen kiminle gittin oyuncakçıya?
Aa, olmuyor.
Bakalım poşetten ne çıkacak? Aç bakalım anneciğim. Hii, Poyraz bunlar ne?
Anne bu örümcek adam.
İnanmıyorum.
Bu Tümeyen.
Poyraz bunları nereden, kiminle aldınız?
Bu Batman. Bu Tüyon.
O kim annem? Zero. Bu?
Bu örümcek adam. Bu da Tüyon.
Ay Poyraz bunlar çok güzelmiş anneciğim. Bunlar Poyraz açalım bunları.
Aş. Aş.
Bunlar savaşçı adamlar mı anneciğim?
Evet. Anne.
Aa, annem.
Anne bu da.
Evet çok güzelmiş.
Anne aş.
Aa, burada da bir tane ne varmış?
Ho.
Hulk varmış. Hulk'la mı tanıştıracaksın sen bunları?
Evet. Aş.
İnanmıyorum.
Aşım.
Tamam açalım şimdi anneciğim.
Başlayayım.
Hadi şimdi açalım. Hulk'la tanışsın bunlar.
Açtım. Onu.
Evet oyuncaklarımızı açtık ve geldik.
Anne bu. Anne bu ne?
Bu neymiş anneciğim böyle?
Bu bunun. Bu bunun.
Aa, Batman, Örümcek Adam, Spiderman. Poyraz bunları sen kiminle aldın?
Bu tüyon.
Kiminle aldın anneciğim onları?
Oturuyor bu da.
Dur ben sana yardımcı olayım.
Şak.
Yardımcı olayım ben sana anneciğim. Onun durması için, tamam mı?
Baba bu anne.
Anneciğim bu yeni çıkmış, dur. Bir daha elleme tamam mı annem, düşer bu sefer. Heh.
Anne bu tüyon. Bu Sümerler.
Evet. Zaten zor duruyorlar.
Bu örümcek adam.
Evet anneciğim.
Bu Batman. Bu örümcek adam.
Evet. Bunlar ne anne? Bunlar kimin acaba? Bu savaş aletleri kimin?
Onun. Onun.
Evet. Onun eline koyalım onu birazdan, tamam mı? Şöyle yanında dursun. Bu da örümcek adamın herhalde.
Bir.
Poyraz, şimdi Hulk'la mı tanıştıracaksın sen bunları?
Bir baba. Bir baba.
Aa, merhaba. <laughs> Dur ben yardımcı olayım anneciğim. Evet Hulk, bak buraya kimler gelmiş? Senin savaş arkadaşların gelmiş. Sen bunlarla tanıştın mı Hulk? Bunların isimlerini biliyor musun?
Tanıt.
Gel seni tanıştıralım. Bunlar kimmiş? Şöyle koyalım anneciğim bunu da.
Hey hey.
Merhabalar, benim adım Örümcek Adam. Tanıştığıma çok memnun oldum Hulk. Ben de memnun oldum. Merhaba, benim adım da Batman. Daha önce seninle tanışıyor olmalıyız. Evet, tanışıyoruz Batman. Seni seviyorum. Bu neydi anneciğim bunun adı?
Örümcek adam.
Örümcek Adam'ın siyahı herhalde bu da.
Evet.
Merhabalar.
Merhaba, benim adım Siyah Örümcek Adam. Tanıştığıma çok memnun oldum. Ben de memnun oldum, merhaba. <laughs> Bunun adı neydi anneciğim?
Tamam.
Benim adım da Süpermen. Tanıştığıma memnun oldum Hulk. Ben de memnun oldum. Sana da merhaba, aramıza hoş geldin. Hoş bulduk. Oo Poyraz, bu yeniymiş anneciğim. Bunun adı ne?
Anne bu tüyor.
Ay, Zero'muş mu bunun adı?
Evet.
Merhaba Zero, benim adım Hulk. Benim adım da Zero. Aranıza yeni katıldım. Aramıza hoş geldin. İnşallah seninle iyi anlaşırız.
Anne bu tamam değil.
O yeni mi gelmiş anneciğim?
Anne bu tamam.
Evet.
Bunlar tamam.
<laughs> Hepsi de çok güzel anneciğim.
Anne bu tamam, bu tamam, bu tamam.
Bunlar ne yapacaklar anneciğim? Savaş mı yapacaklar?
Hayır.
Ay bunlar Poyraz el ele de tutuşmuşlar.
Ya, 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 ya.
Hulk'la mı savaşacaklar annem? Bunlar Hulk'la mı savaşacak?
Ha ha ha.
Bence bunlar böyle hepsi bir olacak. Düşmana karşı savaşacaklar anneciğim. Evet. Bunları böyle sen ayağa koy. Hepsi şöyle bir poz versin bize, tamam mı?
Anne.
Evet. Bunları da koyalım.
Ha ha.
Bunu da koyalım.
Anne bunun örmek yok mu?
Gel bunu da koyalım anneciğim.
Tamam.
Ay düştü. <laughs> Olsun.
Anne bunu da tuyayım.
Bunu da koyalım.
Yapta bunu da tuyayım.
Dur, bu birazcık zordur ya anneciğim.
Yapta.
Hulk'u da koyalım. Evet, süper kahramanlarımız tamamlandı. Hulk'a yeni arkadaşlar katıldı. Hulk durmuyor anneciğim ya. Şimdi oldu. Poyraz'ın yeni kahraman arkadaşları. <laughs>
Bunlar da tamirde.
Evet, onlar da savaş aletlerim anneciğim.
Evet.
Silahları. Hadi bakalım şimdi el salla.
Bye bye. Burada da